Px polinomunun ne olduğunu bilmiyoruz. Px polinomunun. Bize px artı 1 ile px eksi 2'nin 6x eksi 13'e eşit olduğu söylenmiş. Biz şöyle düşünebiliriz. Px polinomuyla, yani şu polinomla px artı 1'in ve px eksi 2 polinomunun dereceleri aynı olmalı. Yani px ile biz x'in yerine x eksi 1 yazarsak px eksi 1 gelir. Bu iki polinomun derecesi aynı olur. Ancak şöyle değişir polinomun derecesi. Px kare falan yazarsak burada değişir. Şunlarınki aynı. Şimdi dereceleri aynı. Toplanmış birinci dereceden bir polinom çıkmış. Yani şöyle 6x eksi 13. Bu da px'in birinci dereceden ve şöyle ax artı b biçiminde bir polinom olması gerektiği anlamına geliyor. Birinci dereceden olmalı. Yani böyle olmalı ki px artı 1 de birinci dereceden olsun. Px eksi 2 de birinci dereceden olsun ki toplamları böyle çıksın. Böyle olmak zorunda. Şimdi px'imize böyle dedik. Tabii istersek işte px artı k gibi de diyebiliriz. İstediğimiz isimleri veririz. Şunları bilmediğim için ben a ve b diye isimlendirdim. Px artı 1'i bulalım. X yerine x artı 1 yazarak şurada, x yerine x artı 1 yazarak, hatta şurada yazayım. X yerine x artı 1 yazarak px artı 1'i bulacağız. Px artı 1 eşittir a x artı 1 artı b. Şunu dağıtıp düzenleyeceğiz. Şöyle. Şöyle dağıtıp düzenleyelim. Px artı 1 eşittir ax artı a artı b olacak. Yani artı a artı b. Bu oldu. Px artı 1'i bulduk. Şunu siliyorum buradan. Şimdi bunu bulduk. Px eksi 2'yi bulacağız. Onun için de x yerine x eksi 2 yazmalıyız. Şu mavi olan polinomda. Px eksi 2 eşittir. Şurası a. X gördüğümüz için x eksi 2 yazıyorum. Artı b. Bunu dağıtacağız. Şöyle. Böyle dağıtıyorum. Bu durumda p x eksi 2 eşittir ax eksi 2a artı b. İşte diğer polinomu da bulduk. Polinomlarımız şunlar. Biri bu. Diğeri de bu. Toplayıp 6x eksi 13'e eşitleyeceğiz. İkisini toplayalım. Tabii ben ya da yazalım. Şöyle yazalım. Px artı 1'i yazıyorum. Ax artı a artı b. Px artı 1'i yazdım. Şimdi px eksi 2'yi yazalım şunu. Artı şu kısmı yazıyorum. Ax eksi 2a artı b eşittir 6x eksi 13. Evet, buna eşitmiş. Şimdi kendi arasında topluyorum. Ax burada, ax burada, iki tane ax olacak.
Sonra a eksi 2a eksi a, a artı a eksi 2a eksi a. Bir tane b var. Bir tane b de burada var. 2b. Artı 2b eşittir 6x eksi 13. Şimdi bu ikisi eşit olduğuna göre x'in katsayısı olan 2a bu taraftaki x'in katsayısı olan 6'ya eşit olmalı. Şunu yazıyorum. 2a eşittir 6. Burada hemen a sayısı 3 gelir. A sayısını bulduk. Şimdi gelelim diğer kısma. Buradaki sabit şurası x bulundurmayan kısım. Eksi a artı 2b. Burada sabit eksi 3. İkisi eşit olacak.
Eksi 13 ne var?
Şurası 13'tü. Yanlış yazmışım. Eksi 13. Şöyle 1 var yanında. Yazıyorum onu. Eksi a artı 2b eşittir. Eksi 13. Az önce a'yı biz 3 olarak bulmuştuk. Buraya 3 yazarsak eksi 3 karşıya atacağım artı 3. 2b eşittir. Burası eksi 3'tü. Karşıya attım. Artı 13. Eksi 10 yapar karşı taraf. Şimdi 2b eksi 10 sa b'de eksi 5 gelecek. A'yı ve B'yi bulduk. Px polinomumuz şuydu. O halde bizim aradığımız Px polinomu ax artı b, a sayısı 3 olduğu için 3x eksi 5. İşte işlemin sonucu bu olur. Evet.
Hani bize değer verseydik de bulabilirdik.
Bulabilirdik. Evet.
Daha kolay değil mi?
Daha kolay diyebiliriz. Seçenekler varsa, seçenek yoksa böyle yapmak zorundayız. Söyle.
Hocam hani biz işte P x artı 1, P x yapmamız X eksi 1 yapıyorduk ya.
Evet.
Öyle yapsaydık olur.
Öyle yapsak olurdu ama biz px artı 1 polinomunun ne olduğunu bilmiyoruz. Px artı 1'i bilseydik x yerine x eksi 1 yazıp px'e dönüştürebilirdik.